Bir adam ve yardımcıları Keloğlan'ın bilgilerini almak için yola çıktılar.
Bu konuşan kim huysuz?
Bilgileri almak için çuvala ihtiyaç var mıdır?
Kim konuşuyor huysuz?
<laughs> İşte oluyor.
Şu kara vezir değil mi?
Evet o. Bilgilerimizi alacaklar demek. Şunlara bir oyun oynasak mı?
Niye dolmuyor bu?
Ben yaparım, ben yaparım. <laughs> Bu çöp kutusu da bayağı rahatmış aslında.
Silelim mi?
Silelim.
Hayır!
Bilgilerini sakla, tehlikelerden korun.
Bu ses nereden geliyor hala anlamadım.
Uzun!